Evet abi, bu maskenin altında çok saçma bir şey var. Evet, bu maskeyi açmaya utanıyorum abi. Hazır mısınız? Evet, ben hazır değilim. üç, iki, bir. Bu nedir lan? Bu nedir lan? Bu nedir lan? Bir daha bıyıklarımı kesersem iki olsun lan.
Evet arkadaşlar, bir önceki bölümlerde diyordum ben Eren'i tıraş edeceğim diye. Sonunda başardım.
Sonunda başardı. Baltayı vurdu geçti. Helal olsun diyorum sana kardeşim. Başka da hiçbir şey demiyorum. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren ve bugün sizlerle birlikte oynayacağımız oyun adı The Forest. Evet arkadaşlar, The Forest'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda her zamanki gibi Burak var. Nasılsın kardeşim?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür diyeceğim de asansörü sonuna kadar kaldırmışsın. Bok mu vardı bunu bu kadar kaldırdın?
Oğlum hangi ev senin de hangi ev benim de onu unuttum lan.
Bu benim. Çünkü çok uzun zamandır çekmiyoruz. Normal bir şey kanka. Şu alt ev benimdi, burası benimdi.
Aynen aynen.
Git lan evine.
Ah be, benim kamp ateşim var ağla.
<laughs> Benim şimdi şey yapmam lazım.
Gel yakalım gel.
Ateş yakmam lazım. Dur. Ateş. Şu temel ateş yakalım ya bir tane. Tamam.
Niye etrafını taş çevirmiyorsun ki?
Kanka gerek yok. Ben yaktım. Dur şimdi abi, benim yemek bulmam lazım. Tamam mı kanka?
Yok.
Bekle dur bekle bekle. Bende yay var mıydı? Yayım da yok. Yay nasıl yapılıyordu lan? Bekle şuradan bakayım. Sapan.
Kanka ne yayım var ne bir şeyim var. Hiçbir şeyim yok.
Tamam buldum ben, tamam. Şu bir de bu. Yaptım valla. Ben yap, yay yaptım abi. Benim hemen avlanmam lazım birader. Tamam mı? O kadar açım ki oyunda. Bir tane. Tamam, geçmiş olsun. Kanka karga avladım, haberin ola. Aha. Buraya gel.
Geyik.
Ananı satayım. Kanka bir de piç bağırıyor. Kanka asansöre indir. Oğlum ben bayağıdır The Forest oynamıyorum.
Görmedim tamam.
Korkuyorum anasını satayım şu anda var ya. Şunu at hemen. C'den at. Ateşte harla birader.
Gel bir uyuyalım ya sabah bunu sabah gün gözüyle bu tam sabah sabah yanmış olur işte.
Uyuma uyuma uyuma, ben et pişiriyorum. Aa doğru lan. Uyuyamıyorum ki. Uyku saatim dolmamış. Ver lan yemeği. Oo iyi doyurdu lan. Hayret ha. Kanka ne yapalım lan bu bölümde?
Vallahi kanka madenlerden madenlere, madenlerden madenlere.
He. Madenlerden madenlere. Mükemmel bir olay. Senin bıyığına sıçayım ben. Şimdi abi.
Hi.
Aa bak şurada bir şey var, mükemmel. Ah be, milimetreyle kaçırdım. Kanka şimdi ne yapalım abi? Söyle bana. Nerelere gidelim?
Şimdi şu arkadaşlara bir selam verelim gel.
Nereler ki bilmiyoruz manyak.
Şu geyik arkadaşa.
Ha. İyi veririz, ayıp ettin. O kadar da şey değiliz. Kanka gel lan, gel gel.
Ha.
Uçağı lootlayalım lan.
Uçak yenilenmiş midir ki?
Vallahi yenilenmiş. Lootla lan, lootla anasını satayım. Lootladın mı?
Hı hı.
İnşallah. Ananı satayım, ne oluyor lan? Kanka şimdi biz hangi madene gideceğiz abi?
Vallahi kanka ne sen sor ne ben söyleyeyim.
İyi, tahmin ettiğim espriyi yapmadın.
Ben de bilmiyorum işte.
Yapsaydın var ya bir güzel küfür ederdim burada.
Sen söylesen soramaz.
Ananı satayım. Yerleri buldum. Oha. Söndür abi şu çakma. Kanka sakın gelme yanıma ışıkla.
Şey, ismin yok oldu.
Ananı satayım, tarikat. Tarikat yapıyorlar. Kanka neredesin? Bekle, yanına geliyorum.
Allah kanka yanıma gelme dedim, ben gelmiyorum. Ben burada ateş yaktım duruyorum.
Bekle, geliyorum ben yanına. İnsan yanına yanıma gelme dediği zaman yanıma gel demektir bu. Ya senin kafana tüküreyim.
Lan salak. Ağzın mı yok? Yanıma geldi o zaman.
Doğru diyorsun lan aslında.
Daha fazla atraksiyon yapmasak mı gece gece?
Yapalım yapalım, bana koymaz.
Çünkü ben şu an e, geri dönüş yolunu aklımda tutmaya çalışıyorum. Yani yok yok lan şey var, doğru. Simgeler var.
Simgeler var ya.
Bunlar yokluktan artık ağaca tırmanıyorlar. Kaç.
Tırmanmakla kalsa yine ağacı yapıştırıyorlar da ağaç ses çıkarmıyor yine. Gamer'a şiddete hayır. Ya bak bir tutturursam çok kötü olur, o baltayı sana sokarım böyle.
Onu sevdim.
Bak öldün işte. Al sana da sokayım.
Ölüyorum, ölüyorum.
Ha, bağırma milletin içinde.
Sana
Bas abi ağrı kesici. Ağzıma sıçıyorlar benim. Bir tane daha piç koşuyor ama seni kaldırmam lazım. Gel abi. Ananı satayım, ne oldu? Gelin ulan. Aa bak geliyor. Ya bakayım deli olan. Helal kanka. Var mı lan başka yan bakan bize?
kanka bir kere bile vurdu. Kanka geyik.
Ne?
Geyik.
Ne geyik?
Gitti bile.
Ben de geyik mi yapıyorsun lan eşek herif? Aa burada. Ağzına. Öldürdüm ben geyik. Gel usta. Mağaralara dalama lan.
Zaten amacımız o.
Hadi gidelim. Aa dur, yemek yiyelim.
Hadi. Ne, ne yiyeceğiz ki? Ben de şu an bacak.
Bekle.
Bacak dışında bir şey yok.
Al. Bir tane şey attım. Geyik attım. İki tane geyik eti attım, haberin ola. Bacak yeme. Bak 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 bana bak. Bana bak bana bak. Bak ne yapacağım.
Efendim.
Of çok iyiydi lan.
Dört tane etimi e, parçaladım. Farkında mısın bilmiyorum.
Haram yeme, haram yeme. Lan ateş sönmüş. Yanmış lan hepsi. Kanka buraya gelmen lazım.
Kanka gel buraya, dört tane yiyecek attım bak. Kol var, bacak var, paça var.
Aferin. Tırnakları da var. Ye abi, afiyet olsun.
<laughs> Aynen aynen.
Görürsem kusarım ben seni öyle yerken.
Lan yanıyorum. Yanıyorum.
<laughs>
Yanıyorum.
Salağa bak. <laughs> Bu ne lan? Herifin sadece gövdeyi bırakmış. Al kafayı da aldım. Kanka hadi gel ya. Şeye gidelim, madenlere gidelim. Sen biliyorsun zaten bütün haritayı, ben bilmiyorum.
Hayır, hepsini unuttum.
Seni ben ağzına sıçayım. Nerede olabilir abi haritalar? Ay harita... Ne haritası lan? Nerede olabilir abi mağaralar?
Bak kanka bak bu, bu yöne gittik daha öncesinde, hatırlıyorsun.
Hatırlamıyorum. Valla The Forest'ta her boku unutmuşum kanka. O kadar çok alışmışız kanka artık başka oyunları oynamaya. Envanteri açarken taba basıyorum yanlışlıkla.
Kanka Q Q'da atıyor mu?
Büyük. Telsiz açıyormuş. Kanka bir yer buldum ben.
Yeni mi fark ettin?
Aha mağara giriş lan. Mağara buldum. Giriyor muyuz?
Ana kertenkele.
Giriyor muyuz mağaraya?
Lan kertenkele vardı. Neyse. Geliyorum.
Fener falan da yok. Siktir git, beni korkutmaya hakkın yok çoğulu. Kumaş topla abi, kumaş topla. Ben burayı hatırlıyorum lan.
Kanka şimdi gel.
Kanka burası şey, modern balta.
Bak.
Bizim baltamızın olduğu yer, benim baltamın olduğu yer. Burada nasıl mavi ışıklar var? Ben hala ona aklım ermiyor. Kanka içim daralmaya başladı ya.
Kanka.
Aa yine ben bug yaptım. Aa buldum galiba, gel lan. Bakayım galiba doğru yer. Kanka ben manyak mı? Aa vallahi modern baltanın olduğu yere geldim. Gel abi. Şu şeyi de ver. Fırça, boya fırçası bir boka yaramaz. Kolaları alırım, kolalar. Al bak modern balta burada. Acım şuna bak, burada bebeklerin cesetleri var.
Bunlar oyuncak olmasın diyeceğim. Yo değil.
Lan öyle oyuncak mı olur lan? Burak dikkat et de salmayayım yüzüne doğru. Osurmayayım. Hadi gel lan, çıkan buradan. Gel abi. Aa çıkışa geldik abi. Kanka.
Hı.
Yerli köyüne çıktık. Selamun aleyküm. Lan dur lan, biz buraya geçenki videoda geldik. Anneni.
Amına sen kime vuruyorsun lan?
Sen kime çakıyorsun lan?
Ha?
Al lan. Sana modern balta gücünü göstereyim. Birazcık medeniyete gelin lan.
Bekle kanka, kafana ağaç vuracağım ondan sonra.
Geliyor ananı satayım. Oha! Kanka! Hacım kafama ağaç düştü. Canım gitti. Ondan sonra yere düştü. Bir daha canım gitti.
Forest bitmiş ya.
Abi Forest'ta yapacak bir şey yok.
Geri kalanlar
Sana şimdi diyeceğim ki kanka diyeceğim gel. Direkt o buraya inip oyunu bitirelim diyeceğim sana.
Eren.
Of of. Dur mangalı yaktım ben şimdi, bana hiç bulaşma. Bozduğun an var ya ağzını yüzünü şuraya bütün evini bombalarım şu anda. Hayvan gibi bombam var, bana bulaşma hiç. Mangalı yakmışım arkadaşım, sen niye benim mangalıma dalıyorsun ya? Gel lan gel. Al salak al. Allah cezanı ver geri zekalı.
Kanka alıştım ya, biliyor musun?
Kanka bugün çok ateşlisin.
<laughs> Sağ ol kanka.
Gel vatandaş gel. Kertenkeleci Eren Usta. Benim evimi neden bozdun?
Yeni hayvan keşfedildi kanka. Yeni hayvan keşfettim ben yine.
Lan!
Lan!
Ne oldu? Aa dur.
Kanka.
Kertenkele havada duruyor. Kanka kertenkele havada duruyor. Kanka sen... Aha oldu lan, kertenkele pişti var ya. Ben yedim şu anda.
Kanka biz tamam ya. Mangal falan yapmayalım kanka biz.
Kanka bundan sonra bir bok yapmıyorum sana sormadan. <laughs> Kanka.
Efendim.
Ne yapıyorsun? Oğlum çok karanlıksın ha. Yoksa karanlık işlerle mi uğraşıyorsun Burak? Kanka buraya bak. Arriba, arriba, arriba. Ananı s-
<laughs> Salak ya.
Ölüyordum lan. Arriba yapayım derken ölüyorduk vallahi ha. Uyuyamadı. Abi gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. Gel kanka. Kanka senin şeyi keseceğim. Seni sünnet ettim, tamam. Dur lan pilavın içine atayım dur.
Lan geri zekalı.
Ne? Afiyet olsun ya. Kime denk gelirse. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.